İyi yayınlar diliyorum öncelikle size.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ege'de 3 yer kaldı. CHP'nin açıklamadığı İzmir, Muğla ve devamında da Antalya'yı sayabiliriz. Arada bir Aydın açıklandı.
Evet. Doğrudur.
Her üçü de farklı gerekçelerden dolayı açıklanamıyor. Muğla'da var olan Osman Gürün, yaklaşık uzun dönemdir görev yapan Osman Gürün aday olmadığı, tekrar aday olmadığını ifade edince yerine aday arayışları oldu ve 11 tane aday var. Antalya'da ise daha az sayıda aday var. Ancak oradaki var olan başkanın, Muhittin Böcek Başkan'ın öznel koşullarından dolayı bir belirsizlik var. İzmir'de ise var olan Tunç Başkan orada halen görevde. Ancak değişim sürecindeki almış olduğu tavırdan dolayı acaba değişecek mi bir algısı vardı. Biraz ondan dolayı kaynaklandı kanaatindeyim. Dolayısıyla her üçünde de önümüzdeki hafta belki Aydın, Muğla ve Antalya'nın açıklanması muhtemel, ancak İzmir'in yine bir sonraki haftaya kalacağı kanaatindeyim. Dolayısıyla neden açıklanmıyor baktığımızda İzmir'de işte bir Buğra Gökçe isim var. Daha önce uzun yıllar işte Çankaya'da, daha sonra İzmir'de genel sekreterlik yapıp son 18 ayda da İstanbul'da genel sekreter yardımcılığı yapmıştı. Şu anda İzmir'e aday adayı oldu. Var olan başkan, Tunç Başkan tekrar devam etmek istiyor. Bir ara Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun ismi geçmişti. Yine eski milletvekillerinden aday olan 3 tane eski milletvekili var. Dolayısıyla çok fazla aday var ve İzmir CHP için çok önemli bir yer.
Antalya adayı Muhittin Böceğin durumu nedir Antalya adayı? Onunla ilgili var mı bir araştırmanız?
Yani Antalya'da Muhittin Böcek'le ilgili şöyle bir sorun söz konusu. Antalya'daki seçmenler çok parti refleksiyle hareket etmiyor. Bir CHP, bir AK Parti'yi seçiyorlar. Var olan yönetim eğer başarı elde edemezse mutlaka bir diğerine getirme eğiliminde oluyor. Böyle olduğu için de şunu kabul etmek gerekir ki var olan Muhittin Böcek yönetimi 5 yılda çok başarılı olduğu algısı yaratamadı. Yaratamadığı için değiştirelim mi, değiştirme gerekir mi araştırma devam ediyor. Asıl oradaki belirleyici AK Parti'nin adayı. Muhtemeldir ki orada AK Parti'nin Kepez Belediye Başkanı yapan Hakan Tütüncü aday olma ihtimali yüksek görünüyor. Her ne kadar Sayın Bakan da Çavuşoğlu'nun ismi de geçse de Kepez Belediye Başkanı aday olur ise çok genç yaşta siyasete atılmış. 3 dönem belediye başkanlığı yapmış. %35'lerden %55'e kadar onun karşısına ona göre bir pozisyon almak istediği için işte orada Ümit Bey Muratpaşa Belediye Başkanı aday oldu. İkisi arasında hangisinin daha iyi olacağını anlamaya çalışıyor CHP.